Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar yüzde kar zarar problemlerinden bir on civarı soru çözeceğiz. iki üç tanesi Ö S Y M ayarında olabilecek düşünce ön planlı, diğerleri öğrenme amaçlı. Beğenmeniz durumunda arkadaşlar abone noktasında yardımınızı beklerim. Başlıyorum. Maliyeti X T L olan ürün Y T L'den satılmaktadır. X ile Y arasında bağıntısı bulunmakta. O zaman Y eşittir iki x eksi üç yüz altmış diye yazabiliriz. Ürünün satışından yüzde kırk kar sağlanır demiş. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Yüzde A kar demek, yüz artı A ile maliyeti çarpmak, zarar demek de buydu. Şimdi X liraya alınan ürünün yüzde kırk karla satış fiyatı yüz kırk bölü yüz. Bu da satış fiyatı olan Y'ye yani iki x eksi üç yüz altmışa eşitmiş. Şunlar birbirini götürdü. Düz olsun diye her tarafı on ile çarparsam on dört x eşittir yirmi x eksi üç bin altı yüz oldu. O tarafa bu tarafa üç bin altı yüz eşittir altı x. Aha aha bu gitti. Pardon, bu gitti altı. Buradan x ne geldi arkadaşlar? altı yüz. Yaş sabun kuruyunca ağırlığından yüzde yirmi fire verir. Temel yüz hesap düz diye bir şey söylemiştim arkadaşlar. Yaş sabuna ben on x dersem ki x demenin çok da bir anlamı yok. Kuru sabun ne olacak? Eğer yaş on kilo olursa kuru sekiz kilo olacak. Kilosu on iki liradan alınan yaş sabun kurutularak satıldığında yüzde kırk kar yapılır diyor. Şimdi ben on kilo yaş sabunu kilosu on iki liradan alıp yüzde kırk karla satarsam satış fiyatım bu olur. Bu da sekiz kilo kurunun fiyatına. Buna göre kuru sabunun satış fiyatı yaş sabunun satış fiyatına göre yüzde kaç karla hesaplanmıştır? Şu, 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 şu gitti arkadaşlar. Bunun içindeki iki, bunun içindeki dört, sekiz etti. sekizi götürdü. yedi kaldı, üç kaldı. yirmi bir eşittir K oldu. Yani on iki liraya alınan yaş sabunu yirmi bir liraya satmış. Bu on iki lirada yirmi birden çıkarttığımızda dokuz lira kar demek. Her tarafı üçe bölersem dört lirada üç lira kar demek. yirmi beş ile genişletirsem yüz olur. O zaman yüzde yetmiş beş karla hesaplanmış. Etiket fiyatı okunmayan bir gömlek için satıcı ve alıcı arasında aşağıdaki diyalog geçer. Alıcı ederi, satıcı üç yüz on iki Türk lirası ama sezon indirimi ile iki yüz doksan dokuz liradan veririm. Alıcı, peki böyle olunca kar zarar durumu ne olur? Satıcı, maliyet fiyatına göre yüzde beş daha az kar ederim.
Şimdi maliyetine biz yüz x dersek arkadaşlar az kar eder maliyetine göre, yani karındaki azalma yüzde beşlik, o zaman beş x olması lazımmış. Peki bu olay nasıl gerçekleşti? üç yüz on iki lira olan ürünü iki yüz doksan dokuz liraya indirdiğimizde tabi maliyetimiz de burada yüz x. Burada zaten karımız vardı, burada da karımız vardı. Karımızdaki azalma on üç lira, maliyetimizin yüzde beşine eşitmiş. Maliyetimize yüz x dediğimizde biz her tarafı yirmi ile çarparsak yüz x bizim maliyetimiz ne olur? iki yüz altmış lira olur. Buna göre gömleğin sezon indirimli fiyatı yani iki yüz doksan dokuz lira, maliyet fiyatı üzerinden yüzde kaç karla? E, iki yüz doksan dokuz lira indirimli fiyatı ise o zaman ne yapmış bu adam? otuz dokuz lira kar yapmış iki yüz doksan dokuzdan çıkarttığımızda. Yani iki yüz altmış lirada doksan, otuz dokuz lira kar yapmış. Biz her tarafı on üçe bölebiliyorum. on üçe bölersem burada yirmi kalır, burada da üç kalır. yirmi lirada üç lira. Her tarafı beş ile genişletirsem yüz lirada on beş lira kar yapmış olur. Demek ki cevabımız yüzde on beş olacak. Bir markette tıraş bıçakları ikişerli ve üçerli paketler halinde satılmaktadır. İkili paket içindeki bıçakların birim fiyatı, üçlü bıçakların birim fiyatından yüzde on daha fazla. Şimdi üçlü olanlara, ikili olanlara diyelim. Eğer üçlü olanın fiyatı on x ise yüzde on dediğinden dolayı ikilinin fiyatı on bir x olacak. Bu markette üçlü paketin satış fiyatı ikili paketin satış fiyatından demiş. Şimdi üçlü paketin satış fiyatı bir tanesi on x'e otuz x olacak. Bu da yirmi iki x olacak. Bu ondan ne kadar fazlaymış? dört virgül sekiz. Salladık karşıya. sekiz x eşittir dört virgül sekiz. X buradan ne gelir? sıfır virgül altı gelir. Peki bu adam neyi soruyordu? Üçlü paketin satış fiyatı. Üçlü paketin satış fiyatı otuz x'ti. Ben bunun her tarafını otuzla çarparsam ne geliverir? on sekiz. Bir manav satmak için aldığı bir miktar karpuzun yüzde otuzunu yüzde yirmisini tam sayı vermiş arkadaşlar. Bu adamın o zaman on tane karpuzu olsun. Hatta on liradan da alsın. O zaman bu adamın maliyeti yüz liradır. Bu manav tüm karpuzlarını satınca yüzde yirmi kar. Demek ki satıştan yüz yirmi lira kar elde etmiş demektir bu durumda. Şimdi üçünü yüzde elli zararla, o zaman üçünü on liradan almıştı ya, beş liradan satarsa on beş lira para kazanır. İkisini yüzde kırk karla onda dört eder, on dört liradan satarsa yirmi sekiz lira para kazanır. otuz, on üç, kırk üç. Yani bu adamın buradan kazandığı kazanç bu. Peki kaç para kazanması lazım? yüz yirmi lira kazanması lazım. O zaman kalan beş karpuzdan yüz yirmi liraya çıkabilmesi için ne kadar olması gerekiyor? Galiba yetmiş yedi lira.
beş çarpı on artı x eşittir yetmiş yedi lira diyebiliriz. Her tarafı iki ile çarparsam arkadaşlar on, yüz, e, artı x eşittir yüz kırk, on dört, yüz elli dört. Buradan ne geldi? X elli dört geldi. ona böldüğümüzden dolayı beş nokta dört geldi. on lirada beş nokta dört, yüz lirada elli dört. Bir de şöyle yapabilirdik şurada arkadaşlar. yetmiş yedi lira para kazanması lazım ya. Direkt yetmiş yediyi beşe bölerdik. Bu da yüz elli dört bölü on olurdu. on beş nokta dört olurdu. Kaç paraya almıştık karpuzu? on liraya. O zaman beş nokta dört kar ediyor on lirada. yüz lirada da yüzde elli dört. Bir şarküteri yüzde kırk karla satmak için aldığı ürünü satıp tüketir. Satışı tamamlayan şarküteri tartısının normalden yüzde yirmi beş daha fazla gösterdiğini tespit eder. Bu adam on kilo alsaydı, on kilo on liradan alsaydı, o zaman on dört liradan satması gerekiyor. on iki buçuk kilo gelecek ve kilosunu da on dört liradan satacak. Şurayı yüz yirmi beş bölü on çarpı on dört diye yazarım. Şunlar gidince burada yedi kaldı, burada beş kaldı, buna bu gitti. yirmi beş kaldı, yüz kırk, dıkı da oradan geldi galiba yüz yetmiş beş. Yani bu adam on çarpı ondan yüz liraya mal etmişti. yüz yetmiş beş liraya satmış oldu. O zaman yüzde yetmiş beş kar eder. Bir otogaleri elindeki araçların satışı için üç farklı alternatif sunmakta ve aşağıdaki tabloya bunu çıkartır. Şimdi birinci seçenek peşin fiyatı, ikinci seçenek yüzde on peşin iki bin T L aylık taksit, üçüncü seçenek yüzde kırk peşin bin iki yüz T L aylık taksit. Buradan bir araç almak isteyen İhsan Bey ikinci seçenekle aldığında peşin fiyatının yüzde on fazlası ödeme yapacağını. İkinci seçenek, üçüncü seçenek. İkinci seçenekle al, e, ikinci seçenekle aldığında peşin fiyatının yüzde on fazlasını. Peşin fiyatına da biz arkadaşlar yüz x diyelim. İhsan Bey'in ödeyecek olduğu ücret yüzde onunu bir ödeyecek. Geri kalanını da iki bin lira aylık taksitler halinde ödeyecek. Üçüncü seçenekte ise yüzde kırkını peşin olarak ödeyecek. Geriye kalanların da bin iki yüz lira aylık taksitler halinde kapatma yoluna gidecek. İkinci seçenekle aldığında peşin fiyatının yüzde on fazlasını ödeme yapacağını. Yani burada ödeyecek olduğu tüm ücret Peşinatın yüzde on fazlası, o zaman burası peşinat demektir. Peki biz bunun peşini, peşin fiyatını ne demiştik? yüz x demiştik. İki sıfırlar gittiği zaman buradan ne geldi arkadaşlar? A eşittir yirmi x geldi. X eşittir X eşittir yirmi A geldi. O halde yüz x olan bizim peşin fiyatımız yerine yazdığımız zaman iki bin A'ya ödeme süresinden nınınının aracın peşin fiyatı demiş. Yani A'yı bulduğumuz zaman mesele bitmiş olacak. Üçüncü seçenekle aldığında peşin fiyatının yüzde on eksiği kadar ödeme yapacağını. Demek ki burası arkadaşlar peşin fiyatının yüzde on eksiğine, yani doksan x'e, o zaman burası da elli x'e eşittir. Oradan sıfırlar gittikten sonra beşe böldüğümüzde x de eşittir yirmi dört B olur. İhsan Bey aracı üçüncü seçenekle alıp ikisi, ikinci seçeneğe göre ödeme süresinden on sekiz ay taksit ödeyerek, yani şu B denilen şey aslında A eksi on sekizmiş. Şimdi iki x de birbirine eşit olduğundan dolayı ben yirmi A eşittir yirmi dört A eksi on sekiz dersem dört ile gider beş, dört ile gider altı, altı A, beş A kalır. A şuradan A'da ne gelir? yetmiş iki gelir. Şunu altı çarpı iki diye düşünürsek otuz altı çarpı iki dedim. Biz buraya yetmiş ikiye yazdığımız zaman yüz kırk dört, demek ki araç yüz kırk dört bin liraymış. Bir konfeksiyon mağazasında iki kazaktan biri yüzde kırk karla iki yüz seksen T L'ye, diğeri yüzde altmış zararla iki yüz seksen T L'ye satılmıştır. Buna göre mağazanın bu kazaklardan yaptığı kar zarar durumu. Hatta arkadaşlar bunun şöyle şey de var. Ee, örneğin fiyatları yüzde yirmi arttırdı, satışları yüzde yirmi azaldı. Kar zarar durumu ne olur? Kesinlikle zarar eder. Burada satış fiyatları değişmemiş. Sonuçta bu adam iki yüz seksen liraya ve iki yüz seksen liraya satmış. O zaman beş yüz altmış lira eline para geçmiş. Peki eline geçen para bu da bu adam kazakları kaça aldıydı? Şimdi birinci kazağı yüzde kırk karla dediğine göre yüz kırk bölü yüzden iki yüz seksen liraya satmış. Gitti gitti iki. Birinci kazak iki yüz liraymış. İkinci kazağa geldiğimizde ikinci kaza yüzde altmış zararla dediğine göre o zaman yüzde kırkına satmıştır. Bu da iki yüz seksen liraya denk geliyormuş. Şöyle gittiği zaman bununla bu giderse aha kazak olmadı lan, bu manyak bir şey oldu. Bu kazak da yedi yüz liraymış. Yani iki kazağın maliyeti bu adama dokuz yüz lira iken beş yüz altmış lira eline geçmiş. Çıkarttığımızda ne gelecek arkadaşlar buradan? Birini aldığımız için sekiz, üç yüz kırk lira zarar ziyan.
Kızılay Maden Suyu Fabrikası'nda üretilen sular bir buçuk litrelik pet kutularda veya bir litrelik cam şişelerde satışa sunulmaktadır. Bir cam şişe maden suyunun maliyeti iki buçuk lira, bir pet kutu maden suyunun maliyeti iki nokta yedi lira. Kutunun fiyatı X olsa bir cam şişenin maliyeti bir pet kutunun maliyetinden, o zaman cam şişe, cam şişe X artı sıfır nokta altı lira olacaktır. Boş imalatları. bir litre suyun maliyetine de biz arkadaşlar Y dersek bir cam şişe suyun maliyeti sıfır nokta altı artı X artı bir litrelik su eşittir iki buçuk liraymış. Bir pet kutudaki pet kutunun maliyetine, boş maliyetine X demiştik. bir buçuk litrede suyumuz olacak. Bu da iki nokta yediymiş. Şundan şunu atarsak bir nokta dokuz oluyor galiba. Virgülle uğraşmamak için arkadaşlar on x artı on y eşittir on dokuz. Aşağıyı on x artı on beş y eşittir yirmi yedi. Ters tarafa çıkartırsak beş y eşittir sekiz. O zaman y sıfır, e, bir nokta altı. Su bu kadar liraymış. Bir de biz şuradan ne bulduyduk? X artı y'yi eşittir bir nokta dokuz. X ne oldu? sıfır, üç. Bu adam neyi soruyordu? Cam şişe. sıfır üçte topladığımız zaman sıfır nokta dokuz lira oldu.